Selamlar selamlar. Festus Okey. Festus'un başına gelenler beni ilk radikalleştiren olaylardan biridir. Çevremi yıllardır bu konuda darlarım. Afgan göçmen işçi Vezir Mahmut Nurtani'nin katledilmesinin ardından üstüne bir içerik yapmam gerektiğini düşündüm. Nurtani'nin katledilmesini son haberlerden takip edemediyseniz Nurtani'den bahsedeyim. İsmail Saymaz'ın haberine göre 50 yaşındaydı Nurtani. Eşi ve ailesiyle Zonguldak'a yerleşti. Hakan Körnöş ve Enver Gideroğlu'nun Kilimli Gelik'te 6 yıldır kaçak işlettiği kömür ocağında işe giriyor. Günlüğü 900 TL vagoncu olarak 2 hafta çalıştıktan sonra 9 Kasım'da kaza geçiriyor. Kömür ocağı kaçak olduğu için ocağın iki ortağı ocak kapatılır diye göçmen işçiyi hastaneye götürmüyorlar. Ve Körneş de sabıkalı. Yaralama ve silah yakalatmaktan sabıkası var. Körnöş aynı zamanda MHP'nin eski Gelik belde başkanı. Hani her türlü olayın MHP'ye bağlanması çok klasik bir şey ülkede. Bu iki ortak Nurtani'yi battaniyeye sarıp arabaya koyuyor. 5 litre benzin ve içki alıyorlar. İçki içtikten sonra 5 litre benzinle Nurtani'yi ölmemişken yakarak katlediyorlar. Hani içki keyiflerini de yapıyor bu arkadaşlar. Sonrasında 1,5 litre benzin alıp battaniyeyi de yakıyorlar. Göçmenler gibi hakkınızı savunabilecek kimseleriniz olmadığında ortada cenazenizin kalmasına bile izin vermiyorlar. O yüzden toplumsal olmak, birbirimizin derdini dert edinmek önemlidir. Buradan Festus Okey'e gelelim. Festus Okey de bir göçmen. 2005 yılında futbolcu olma hayaliyle Nijerya'dan Türkiye'ye geliyor. 21 Ağustos 2007 günü akşamüstü saatlerinde polis İstanbul Beyoğlu'nda sokakta yürüyen iki siyahi'den şüphelendi. İkisini de durdurup üstlerini aradılar. Birinin üzerinde uyuşturucu bulununca ikili Beyoğlu Emniyetine götürüldü. Üzerinde uyuşturucu bulunan kişi detaylı araması bittikten sonra polislerin ifadesine göre odadaki polisin silahını hamle etti. Yine polis tutanağına göre, bak burası önemli. Polis tutanağına göre, hani böyle askeri mahkemenin belgelerine, polis tutanağını falan bazı insanlar size %100 kanıttır diye sunacak ama çoğunlukla öyle olmuyor. Özellikle polisin yanlış bir harekette bulunduğu ile ilgili bir davada çok da kanıt diye halka sunabileceğiniz dokümanlar olmuyorlar. Yine polis tutanağına göre polis memuru ile arasındaki boğuşmada silah ateş alınca Nijeryalı mülteci öldü. O mültecinin adı Festus Okey'di. Festus öldürüldüğünde 25 yaşında. Benden küçük. Yani böyle olaylarda genellikle şu anki yaşıma ve mağdurun yaşına bakarım. Benden küçükse biraz daha tadım kaçar bunlarda. O odaya polisin de silah sokmasının yasak olduğunu hatırlatmak da çok önemli. Festus'u vuran polise kastan adam öldürmekten dava açılıyor sonrasında. Ama ne hikmetse gözaltı odasının kameraları çalışmıyor o saatte. Polis mahkemeye video kaydı veremiyor haliyle veya vermiyor diyelim. Atış mesafesinin anlaşılması için Festus'un kıyafetleri gerekiyor. Ne hikmetse Festus'un gömleği de kayıp. Bak sen şu işe, değil mi? Yargılama bu noktada donuyor. Çünkü sanık avukatı Festus Okey'in gerçekten Festus Okey olup olmadığının sorgulanmasını istiyor. Nijerya ile Türkiye arasındaki yazışmalar yıllarca sürüyor. Dava süremcemede kalır. Kayıp gömlek hakkındaki soruşturmada da takipsizlik çıkar bu süreçte.
Yani tabii en kesin kanıtlardan birinin ortadan kaybolması, hem de polis karakolundayken kaybolması hani. Do know. Bu sırada Festus'un cenazesi 10 gün morgda kalır. Ailesi yapılan otopsiyi kabul etmez ve yenisini ister. Bu talep kabul görmez. Ailede yeni otopsi yapılmadan cenazeyi almayacaklarını söyler. Bu sırada cenazenin kimsesizler mezarlığına gömüleceğine dair sayısız kez tehditlere maruz kalırlar. Ailesi ve STK'lar cenazeyi alacakken ambulans içindeki polis eskortlarıyla cenaze havalimanına kaçırılır. Tabi o zamanlar eylemler olduğu için sevgili Musa
Mezarlar çok bakımsız. Hep biliyorum da yani bir halktan kaynaklanıyor, bir de belediyenin öncülüğünden kaynaklanıyor.
Şimdi oradan geliyoruz.
Genel bir mezar seferberliği yap.
Şimdi var onu biz şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi hocam?
Ben
Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var. Yani temizliğinden tutun ağaçlandırma, çevre duvarlarının yapılması vesaire.
Eninde sonunda yol o tarafa düşecek başkanım.
Diyecek.
böyle bir yönteme başvuruyorlar. Yargılama sırasında Çağdaş Hukukçular Derneği müdahil olmak ister. Mahkeme buna izin vermez. Festus'un mahkeme boyunca bir avukatı dahi olamadı. Aslında burada ek yapmam gerekiyor. Belirli bir noktasından sonra mahkemenin bir avukatı oluyor sanırım. Ama oralar biraz muğlak çünkü dava 16 yıldır sürdüğü için çok detayına da erişemedim. Mahkeme sürecini gazete Duvar'dan alarak şöyle açıklayayım. Sözde adil yargılanma sürecinin ardından 13 Aralık 2011'de katil zanlısı polis Cengiz Yıldız suçlu bulunup 4 yıl 2 ay hapse çarptırıldı. Mahkeme başkanı en alt sınırdan verilen 4 yıl 2 aylık cezanın paraya çevrilmesini istedi. Kabul edilmeyince de karara şer düşüyor. Bak düşün yani. En alttan verdin zaten cezayı, bir de bunu paraya çevirmelerini istiyorsun. Sonrasında karar Yargıtay 1. Ceza Dairesi tarafından bozuluyor. Klasik. Yerel mahkeme kararı verir. Yargıtay bir kanunsuzluk bulur. Kararı bozar. Yerel mahkeme tekrar <laughs> aynı kararı verir falan. Temyiz istemini görüşen Yargıtay 1. Ceza Dairesi yerel mahkemenin kararını usulden bozmuş. Daire Festus Okey'in ailesinin avukatlarının müdahillik talebinin reddedilmesini usule aykırı bularak yeniden yargılama yapılması için dosyayı mahkemeye gönderir. Bu arada mahkeme Festus'un kardeşiyle biyolojik bağının kanıtlanması için DNA testleri de ister. Burada sürekli böyle bir sıkıntı var zaten. Mülteci olduğu için kimliğinin doğru olduğuna hiçbir zaman mahkeme şey olmuyor. Kabul etmiyor ve Nijerya'ya sürekli sormaya çalışıyor. Yani sanırım şeydi, Uluslararası Mülteci Komisyonu'nun verdiği bir kimlik belgesi var ama onu da yeterli bir şey saymıyorlar. Yerel mahkeme 5 Haziran 2014'te yapılan duruşmada sanık Cengiz Yıldız'a 13 Aralık 2011'de taksirli ölüme sebebiyet vermek suçundan verilen 4 yıl 2 ay hapis cezası kararına direndiğini açıkladı. Yargıtay 1. Ceza Dairesi yerel mahkemenin kararını yeniden inceleyerek ikinci kez bozulmasını hükmetti. Mahkeme heyeti yeniden yargılamada dosyayı 5 Haziran 2014'te ikinci kez karara bağladı.
Eski kararına direnen heyet Yıldız'ı bir kez daha taksirle öldürme suçundan 4 yıl 2 ay hapiste cezalandırdı. Mahkemenin eski kararına direnmesi nedeniyle dosya Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na gönderildi. Kurul eksik incelemeyle hüküm kurulduğuna dikkati çekerek bu kararı yeniden bozdu. Totalde 4 kere bozuluyor arkadaşlar mahkemenin kararı. Bozma kararının ardından 17 Mart 2021'deki duruşmada 3. kez karar veren mahkeme heyeti sanık Cengiz Yıldız'ı bu kez olası kastla öldürme suçundan iyi hal indirimi uygulayarak 16 yıl 8 ay hapse mahkum etti. Yani düşünün, ilk başta 4 yıl 2 ay vermişlerdi, sonra 16 yıl 8 aya çıkıyor. Yani zaten bir insanı öldürmek nasıl 4 yıllık bir suç olabilir? Sanık avukatları ve Cumhuriyet Savcısının itirazı üzerine bu kararın temyiz edildiği Yargıtay 1. Dairesi İstanbul 21. Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği bu kararı bir kez daha bozdu. Daire kararında sanık Yıldız'ın olası kast ile değil bilinçli taksirle öldürmek suçundan cezalandırması gerektiğini belirtti. Bozma kararında sanık Cengiz Yıldız'ın silah emniyeti konusunda gerekli tedbirleri almadan uyuşturucu madde bulundurma şüphelisi maktulün tek başına bulunduğu odaya girmesiyle dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırı davrandığı, yaşanan olaya sebebiyet verdiği değerlendirmesini yapan daire, taksirle ölüme neden olmak suçundan mahkumiyet hükmü kurulması gerektiğini bildirdi. Polislerin tabi olduğu selamet kanunu diye bir şey var arkadaşlar. Açıp okuyabilirsiniz. İnternette bulursunuz. Üst araması odasına silah sokmaması gerekiyor polisin. Daha önce de videonun başında belirtmiştim. Gene belirtiyorum. Oraya silahla girmesi zaten bir hata. Hani diyelim ki Festus silahına erişmiş olsun. Yine de orada zaten bir silah bulunmaması gerekiyordu. Sanık Yıldız'a taksirle öldürme suçundan 4 yıl hapis cezası veren mahkeme cezanın sanığın geleceği üzerindeki olası etkilerine dikkate alarak cezayı 3 yıl 4 aya indirdi. Burada da tekrar ek geçiyorum. Bu süreçte zanlı polis emekli bile oldu. Yargılamanın neredeyse hepsinde tutuksuz yargılandı. Yani geleceği üzerindeki olası etkiyle ne alakası var bunun? Yani burada kişisel olarak da belirteyim. Polisin siyahilere tavrı özellikle Avrupa yakasında yaşıyorsanız az çok gördüğünüz bir şeydir. Annemle babam ben çocukken Dolmabahçe taraflarında çalışırdı. Mesaiye kaldıklarında gece polisin siyahi dövdüklerini gördük söylerlerdi. Ekşi'de de buna şahit olmuş zibilyon tane entry görebilirsiniz. Beyoğlu, Beşiktaş, Kurtuluş gibi yerlerde örneğin. Festus için o zamanlar o kadar büyük olmasa da eylemler yapıldı. Pornoma dokunma protestoyla aynı dönemlerdeydi. Belki oradan hatırlarsınız. Şimdi böyle bir şey olacağını düşünüyor musunuz? Nostari için olmadı. Eskiden oluyordu. Siyahi damatları kuduran, ırkımız kirleniyor diyen yeni bir kuşak yetiştirildi. Unutuldu Festus'un dramı. Unutulması için özel olarak kurumsal bir çaba veriliyorsa, toplumlar olayları çok hızlı unutabiliyor bu çağda dostlar. Bizim unutmamamız, bizim affetmememiz gerekiyor. Bizim unutturmamamız gerekiyor. Durduramasak, insanları kurtaramasak da tekrar yaşanmamalarını, adaletlerini sağlamak hepimizin insanlık görevi. Vezir ve Festus sahipsiz görüldükleri için bu şekilde öldürüldüler. Sahipsizlere sahip çıkmak zorundayız. Sessizin sesi olmak zorundayız. Daha iyi bir gelecek için başka alternatif yolumuz yok. Son olarak Festus'un tabutunun üstünde fotoğrafıyla birlikte "Gidiyoruz, Teşekkürler Türkiye" yazısı asılıydı. 16 yıldır ben bu görselden utanmayı bırakamadım. Her bir hücremle utanç duyuyorum. Bu olanların ülkemde yaşanmasından. Umarım yaşanmamasını sağlayabiliriz. Umarım bir ders alırız.